Doğruların kesişmesiyle noktalar elde edeceğimizi gördük ve noktalardan kaç tane elde edeceğimizi bulmak için de kombinasyon işlemini kullandık. Şimdi noktaları birleştirip doğrular elde edeceğiz. Bize bir nokta kümesi verilecek ve bu nokta kümesinden noktaları seçip doğrular oluştururken kaç tane doğru oluşturabileceğimizi de kombinasyon yardımıyla hesaplayacağız. Doğrusal olmayan 8 tane nokta varmış. Doğrusal demek ne demek? Herhangi üçünü birleştirdiğim zaman aynı doğru üzerinde olamıyor demek. Bu doğrusal olmayan 8 noktanın birleştirilmesiyle kaç tane doğru elde ederiz diyor. Bundan önce ne öğrendik? Doğruların kesişmesiyle noktaları buluruz dedik. Şimdi burada noktaları birleştirip doğrular elde edeceğiz. Bir doğru çizmek istiyorsak iki noktayı birleştirmemiz yeterli. Mesela şu mavi ile moru, mavi ile açık mavi birleştireceksek şu doğruyu elde etmiş oluruz. Doğruları biraz inceltelim. Veya şu kırmızıyla moru elde edecek olsak, birleştirecek olsak şu doğruyu elde etmiş oluruz. Her seçtiğimiz iki noktayı birleştirerek farklı bir doğru elde ediyoruz. O zaman anladık ki doğru elde etmek istiyorsak iki tane nokta seçmemiz gerekiyor. O zaman kaç farklı ikili seçebiliriz diye 8 nokta olduğu için 8'in ikili kombinasyonu yazacağız. Bu bize her seçtiğimiz iki noktadan bir doğru elde edeceğiz anlamına geliyor. 8'in ikili kombinasyonunda 8'den geriye doğru 2 tane çarpıp 2 faktörele bölersem 28 çıkar. Demek ki 28 farklı doğru elde edermişiz. Doğrusal olmayan demek ne demek? Eğer 3 nokta doğrusal olsaydı. Mesela şu moru biraz yukarı getiriyorum. Böylece şu mavi, mor ve gri doğruyu doğrusal yaptım. Doğrusal olarak seçmiş olsaydım 3 noktayı morla mavi birleştirdiğim zaman da aynı doğruyu elde edecektim. Morla griyi birleştirdiğim zaman da aynı doğruyu elde edecektim. Buradan seçeceğim her iki noktadan dolayı mavi ile moru da seçsem, morla gri de seçsem, mavi ile gri de seçsem hep aynı doğruyu elde edecektim. Dolayısıyla en fazla kavramına uymayacaktı. O yüzden burada hiçbir doğrusal denmesinin sebebi her seçtiğiniz iki tane noktadan farklı bir doğru üretebilirsiniz anlamına gelmektedir. Ve sonuçta 28 tane doğru elde edermişiz.
9 noktadan 5 tanesi doğrunun üzerindeymiş. Yani bu 5 nokta doğrusal. Bu noktaları birleştirip kaç farklı doğru elde ederiz diye soruluyor. Mesela şu ikisini birleştirirsem şu doğruyu elde ederim. Şu ikisini birleştirirsem bu doğruyu elde ederim. Şu ikisini birleştirirsem siyah doğruyu elde ederim. Bu ikisini birleştirirsem de yine aynı siyah doğruyu elde ederim. O zaman şöyle yapacağız. Diyeceğiz ki önce elimizde 9 nokta olduğu için 9'un ikilisi diyeceğiz. Böylece her seçtiğim iki noktadan bir doğru elde ederim diyeceğiz. Ama eksi diyeceğiz. Bu 5 tane noktadan hangi ikisini seçersem seçeyim hep aynı doğruyu elde ediyoruz. Siyah doğruyu elde ediyoruz. Farklı doğrular elde etmiyoruz. O yüzden 5'in ikilisini çıkartacağım. Ama sonuçta hiçbir doğru elde etmiyoruz gibi de davranmam doğru değil. Artı 1 eklemem lazım. Çünkü sonuçta şuradaki D doğrusunu elde etmiş oluyoruz 5'in ikilisinden seçeceğim noktalar sayesinde. Şu D artı 1 nereden geliyor? D doğrusundan dolayı bir tane 1 ekliyoruz. Ne yaptık o zaman toparlayacaksak? Bütün ikililerden aynı doğru üzerinde olan ikilileri, yani 5 tane olduğu için 5'in ikililerini çıkartıp 1 ekledik. Çünkü sonuçta elimizde bir D doğrusu var. Bunlar hiç kesişmiyor gibi de, özür dilerim, hiçbir doğru üretmiyor gibi de düşünemeyiz. 9'un ikilisi 9 çarpı 8 bölü 2'den 36 oldu. 5'in ikilisi 5 çarpı 4 bölü 2'den 10 oldu. Artı 1'i de eklersem sorunun cevabı olarak 27'yi bulmuş olacağız. 9 doğrudan, 9 noktadan demem lazımdı. Evet, 9 noktadan 4'ü üstteki doğruda, onun ismi D1 doğrusu olsun. 5'i de alttaki D2 doğrusu üzerinde. Bu 9 noktayı birleştirerek kaç farklı doğru elde ederiz diye sorulmuş. Yapacağımız şeyi bir evvelki videoda konuştuk. 9'un ikilisi diyerek her seçtiğim iki noktadan yeni bir doğru elde ederim anlamında 9'un ikilisi dedik. Fakat ne olacak? Şu yukarıdaki D1 doğrusu üzerinde seçeceğim noktalar bana farklı farklı doğruları oluşturtmayacak. 4'ün ikilisini o yüzden 4 noktadan, şu yukarıdaki 4 noktadan seçtiğim ikililer farklı bir doğru oluşturmayacağı için 4'ün ikilisini çıkartıyorum. Şu noktayla şu nokta birleştirirsem D1'i verir. Şununla şu birleştirirsem D1'i verir. Evet, sonuçta elimizde bir doğru var diye artı 1 diyeceğiz. Daha sonra D2 için de aynı şey yapacağız. D2 doğrusu üzerinde seçtiğim 5 noktadan her iki tanesi de farklı bir doğruyu oluşturmayacak. Sadece D2 doğrusu var diye elimden 5'in ikilisini çıkartıp D2 doğrusunu temsilen artı 1 diyoruz.
Evet, aslında bu sorunun ikinci bir yöntemi de var. Onu da konuşacağız. Hatta ikinci yöntem bence daha güzel. Ama her soruya farklı yöntem anlatmamaya çalışıyorum ki sabit bir yöntem olsun aklınızda. Onu kullanıp bütün soruları çözün. 9'un ikilisi 9 çarpı 8 bölü 2'den 36. 4'ün ikilisi 4 çarpı 3 bölü 2'den eksi 6. Yanındaki artı 1'i koyduk. 5'in ikilisi 5 çarpı 4 bölü 2'den 10. Yanındaki artı 1'i koyduk. Hesaplamaları yaparsak 22 tane doğru çizebilirmişiz diye çıkıyor. İkinci yol neydi peki? İkinci yol olarak şurası birinci yol olmuş olsun. İkinci yol olarak da şöyle bir şey yapabiliriz. Aşağıdaki 4 noktayla, ne aşağısı? Yukarıdaki 4 noktayla aşağıdaki 5 noktadan birer tane seçerim. 4'ün birlisi yukarıdaki seçebileceğim her noktadan bir tanesi olacak. Çarpı diyeceğiz. Aşağıdaki 5 noktadan bir tane seçeceğiz. 5'in birlisi. Böylece yukarıdaki ve aşağıdaki noktaları birleştirdiğimiz zaman her seferinde farklı bir doğru elde etmiş olacağız. Doğru çizmek için iki nokta lazım diye. Kısacası bir noktayı yukarıdan, bir noktayı da aşağıdan seçtik. 4'ün birlisi yukarıdan seçtiğim nokta, 5'in birlisi aşağıdan seçtiğim nokta. Evet, böylece yukarıdan aşağı çizebileceğim doğruları bulmuş oldum. Ayrıca D1 ve D2 doğruları da var anlamında 2 de eklersek yine 22 cevabına ulaşırız. 8 nokta var elimizde. Bu noktaları birleştirip kaç doğru oluşturmuşuz? Mesela şu noktayla şu noktayı birleştirirsek şu doğruyu oluşturmuş oluruz. Bu noktayla bu noktayı birleştirirsek D2 doğrusunu oluşturmuş oluruz. Bu noktayla bu noktayı birleştirirsek yine D2 doğrusunu oluşturmuş oluruz. Aynı doğruyu oluştururuz. Hep aynı doğru üzerindeki noktaları seçersek. O zaman ne yapıyorduk bu tip soruları çözmek için? 8 nokta olduğu için önce bir 8'in ikilisi diyoruz. Sanki her seçtiğimiz iki noktayla yeni bir doğru oluşturmuşuz gibi davranıyoruz. Sonra diyoruz ki ama dur, D2 doğrusunun üzerindeki ikililer hep bana aynı doğruyu veriyor. O yüzden D2 doğrusu üzerindeki 4 noktadan seçeceğim ikilileri çıkartıyorum. Ama artı 1 ekliyorum. Çünkü çıkartsaydım 4'ün ikilisini sanki bu iki noktaları seçtiğim zaman hiçbir doğru oluşmuyor gibi olacaktı. Halbuki D2 doğrusu olduğu için artı 1 dedik. Aynı şeyi daha sonra D1 doğrusu için yapacağız. D1 doğrusu üzerinde 5 nokta var. 5'in ikilisini çıkartacağız. Her seçtiğim iki noktadan bir doğru geçer anladım ama hep aynı doğru verir diye farklı farklı doğrular vermez diye 5'in ikilisini çıkarttık ama sonuçta bir doğru da var elimizde. O yüzden artı 1 ekledik. 8'in ikilisi 8 çarpı 7 bölü 2'den 28. 4'ün ikilisi 4 çarpı 3 bölü 2'den 6. Yandaki artı 1 yazdık. 5'in ikilisi 5 çarpı 4 bölü 2'den 10. Yandaki artı 1'i koyduk. Hepsini hesaplarsak 26'dan 16, 28'den 16 çıktı 22, 2 ekledim 24 yapıyor galiba. Yanlış yaptım bence. 28'den 16 çıktı 12, 2 ekledim 14 yapıyor. Evet, şimdi oldu. Üçgenin kenarları üzerindeki 11 noktadan kaç farklı doğru geçer? Şu iki noktayı birleştirsem mesela şu doğru geçer. Başka ne diyelim? Örnek olarak şu noktayı şu noktayı birleştirirsem de şu yeşil doğru geçer. Her iki noktayı birleştirdiğimde bir doğru elde edeceğim. Fakat bu doğru üzerindeki seçtiğim ikililer hep bana aynı doğruyu verecek. Şu taban kenarını verecek. Onunla ilgili önlemimizi de alacağız. 11'in ikilisi dedik. 11 noktadan kaç farklı ikili nokta seçebilirim diye. Sonra diyeceğiz ki üçgenin kenarları üzerinde doğrusal olanlardan seçtiğim ikililer hep aynı kenarı ürettiği için oradaki ikilileri çıkartacağız ama sonuçta bir kenar olduğu için bir ekleyeceğiz. Mesela şu kenar üzerinde 3 tane nokta var. 3'ün ikilisini çıkartıyorum. Artı 1 diyorum. Sonra şu kenar üzerinde 4 nokta var. 4'ün ikilisini çıkartıyorum. Artı 1 diyorum. Ve en son olarak şu kenar üzerinde de 5 nokta var. 5'in ikilisini çıkartıyorum. Artı 1 diyorum. O zaman sonucu hesaplayalım artık arkadaşlar. 11'in ikilisi 11 çarpı 10 bölü 2'den 55. 3'ün ikilisi 3 yaptı. Eksi 3 artı 1'den eksi 2. 4'ün ikilisi 6 yaptı. Eksi 6 artı 1'den eksi 5. 5'in ikilisi 5 çarpı 4 bölü 2'den eksi 10 yaptı. Yandaki artı 1'den dolayı da eksi 9. Demek 55'ten 16 çıkartacağım ki böyle yapınca da cevabı 49 bulacağız. Birbirine paralel olmayan 7 farklı düzlem kesişirse kaç doğru elde ederiz? Ben birbirine paralel olmayan 2 tane düzlem çizdim. Ne oluyor diye görmek için. Mavi düzlemi görüyorsunuz. Bir de onu kesen turuncu düzlemi görüyorsunuz. Kesiştikleri yerde tam şurada kırmızıya boyadım şu anda bir kesişim doğrusu oluşuyor. Yani kısacası iki düzlemin kesişmesiyle tam kesiştikleri yer bir doğru haline geliyor. En fazla kaç tane demesinin sebebi nedir yine? Çünkü bu iki düzlem paralel olsaydı kesişmeyecekti ve dolayısıyla bir doğru elde edemeyecektik. Dolayısıyla biz hepsini kesişiyor gibi düşünüp en fazla miktarda doğruyu elde etmeye çalışacağız. O zaman 7 düzlem varsa her iki tanesi kesiştiğinde bir doğru elde ediyorsak o zaman 7'nin ikili kombinasyonu diyerek bu 7 düzlemden kaç farklı ikili düzlem seçebiliriz ve dolayısıyla kaç doğru oluştururuz bulmuş olacağız. 7'nin ikilisini hesaplamak istiyorsak 7 çarpı 6 bölü 2'den 21'i buluruz. Demek ki 21 farklı doğru elde edermişiz. Evet, biraz evvel gördük ki ikili ikili seçtiğimiz her kesişen düzlemlerin kesişmesiyle bir doğru elde ediyoruz. O zaman 15 farklı düzlem varsa 15'in ikilisi dediğim zaman kaç farklı ikili ikili düzlem elde ederim ve dolayısıyla kaç doğru elde ederim diye bulurduk. Bulurduk fakat 5 düzlem birbirine paralelmiş. O zaman oradan seçeceğim ikililer kesişip bir doğru oluşturmayacak. Paralel düzlemler kesişmez ki. O yüzden oradaki ikilileri çıkartacağım. 15'in ikilisi dediğimiz şey 15 çarpı 14 bölü 2'den 105. 5'in ikilileri paralel olan düzlemlerinden seçeceğim ikilileri çıkartacaktık. 5 çarpı 4 bölü 2 10. 105'ten de 10 çıkarsa demek ki 95 farklı doğru elde edermişiz. Bu 5'i paralel 15 düzlemin kesişmesinden. Bir sekizgenin kaç köşegeni var diye bulmak istiyorsak aslında formülü var. Formül sayesinde hesaplanır. Formülü n çarpı n eksi 3 bölü 2 idi. 8 kenarlı olduğuna göre 8 çarpı 8 eksi 3 bölü 2'dir köşegen sayısı. Peki ama formülü bilmiyor olsaydık nasıl olacaktı? Köşegen dediğimiz iki noktayı birleştireceğiz, iki köşeyi birleştireceğiz. Köşegen olacak. Mesela şu iki noktayı birleştirirsem şöyle bir köşegen elde ederim. Veya şu iki noktayı birleştirirsem başka bir köşegen elde etmiş olurum. Böyle böyle her köşedeki noktaları birleştirip köşegenler elde edebiliyoruz. Peki kaç tane köşe var? 8 tane köşe var. O zaman her seçtiğim iki nokta bir köşegen yapacak gibi düşünürsek elde edebileceğimiz köşegen sayısı 8'in ikili kombinasyonu olacak. Fakat seçtiğimiz şu köşeyle şu köşeyi birleştirirsem, hani her ikiliden bir köşegen oluşturuyorum dedim ya, bazı ikililer köşegen oluşturmuyor. O yüzden şu iki tane noktayı seçersem birleştirdiğim zaman köşegen değil de sekizgenin bir kenarını oluşturmuş olacağım. O yüzden burada kaç tane kenar varsa o kenarlar köşegenden sayılmaz deyip çıkartmamız gerekiyor. Kaç tane kenar var? Sekizgen olduğuna göre 8 tane kenar var. Eksi 8 dersek köşegen sayısını bulmuş olacağız. O zaman ne olacak? 8'in ikilisi 8 çarpı 7 bölü 2 yapacak. Eksi 8 yapacağız. Buradan da 20'yi bulmuş olacağız. Peki bu formülü genelleyecek olsaydık nasıl olacaktı? En kenarlı bir çokgende köşegen sayısı nasıl bulunur? En kenarlı bir çokgende n tane köşe vardır. Nasıl 8 kenarlı bir çokgende 8 köşe varsa her köşede bir nokta oluşturacağı için 8'in ikilisi demiştik. O zaman en kenarlı da n'in ikilisi diyeceğiz. Oradan neyi çıkartacağız?
Kenarları çıkartacağız. Nasıl sekizgendeki 8 kenarı çıkarttıysak, çünkü onlar köşegen değil. Burada da n kenarlı bir çokgende n'i çıkartacağız. Biraz aşağıda yere ihtiyacımız olacak anlaşılan formülü çıkartmak için. N'in ikilisi ne yapar peki? N'den geriye doğru 2 tane yaz demektir. N, bir tane geri gittim. N eksi 1 bölü 2. Buradan n çıkacak. Ekseni de yazdık. Payda eşitleyelim. Şunu 2 ile genişletelim. 2n ve 2 olsun. Artık yukarıya payda eşit olduğu için tek payda da yazabiliriz. Yukarısı ne olacak? N parantezini alalım hatta yukarıda. N parantezini alırsam buradan ne kalacak? N eksi 1 kalacak. Buradaki n alırsak ne kalacak? Eksi 2 kalacak. Bölü 2. Hatta n çarpı eksi 1 ile eksi 2'yi de çıkartırsak n çarpı n eksi 3 bölü 2 diye köşegen sayısını bulmuş olduk. Şurada ilave bir yere orayı da yazalım. N çarpı n eksi 3 bölü 2 diye köşegen sayısı formülünü kendimiz çıkartmış olduk. Dolayısıyla artık bir çokgende kaç tane köşegen var diye bulmak istiyorsanız o çokgenin kenar sayısını n yerine yazdığınız zaman mesela 10 gen ise 10 çarpı 10'dan 3 çıktı. 10 çarpı 7 bölü 2'den 35 tane köşegen olduğunu anlarsınız 10 kenarlı bir çokgende.